Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacaktır? Dizimizin yeni bölümünde Seyran Ferit'e tam da hak verip kendisine yaklaşacakken Ferit'i e, Faikat'la boşanma sürecini konuşacaktır. Bu yüzden Seyran tıpkı Ferit'in duyduğu gibi kendisi de duyarak her şeyi yanlış anlayacak ve yüzüğü çıkarmak isteyecektir. Ancak büyükler ikisinin ayrılmasını istemeyecektir. Öte yandan Defne ortalığı yine karıştırarak Seyran'ı şirkete ça- geri çağıracaktır. Efe ise bu, bu durumda Seyran'a daha fazla yaklaşmak isteyecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.